Hatay'ın Defne ilçesinde yol verme meselesi yüzünden çıkan tartışmada camı kırılınca servise götürülen otomobil iki kişi tarafından taşlı saldırıya uğradı. Saldırı anı güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Alınan bilgiye göre Eren Süner otuz bir E S altı yüz altmış altı plakalı otomobiliyle seyir halindeyken başka bir araçtakiler ile yol verme meselesi yüzünden tartıştı. Aracının camının kırıldığını iddia eden Eren Süner'in babası Emin Süner otomobilini tamir için servise götürdü. Servisin önünde park halinde duran aracın yanına gelen iki şüpheli otomobile defalarca taşla vurarak zarar verdi. Süner olayın ardından polis merkezine giderek şikayetçi oldu. Polis ekiplerince zanlıların yakalanması için çalışma başlatıldı. Zanlıların park halindeki otomobile taşla zarar vermesi iş yerinin güvenlik kamerasınca görüntülendi.